Arkadaşlar selam, ben Orçun Efe. Özür dilerim, bayağıdır video atmıyorum ama vaktim olmuyor arkadaşlar. Siz de aboneyi düşürmeyin lütfen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şirin bir yılanımız var. Arkadaşlar oyunun anlamı yani çok yemek yemek, büyümek. Şimdi arkadaşlar, aa, benim içinde doğdum. Şimdi gidiyoruz. Ben minik bir yılan. Aa, donacak. Aa, bir tane beyaz var bak, kız yapıyor, hızlı yapıyor. Şimdi arkadaşlar, aa, şu iksirler çok işimize yarıyor. Mesela şu anda güzel dönebiliyorum arkadaşlar. Bir tane daha domuzcuk var. Şunu da alalım. Aa, bir tane mavili. Mavili var. Şimdi şu brokoliyi de yedik. Yiyorum her şeyi habire. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kral tabelada görülüyor. Kral şu anda arkadaşlar bir milyon beş yüz beş bin dört yüz on sekiz puan. Arkadaşlar şimdi benim kralı bulmam lazım. Ee, iki yüz ellilik bir tane daha aldım. Şimdi domuzcuk bir tane daha. iki bin yüz altmış üç puanımız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bence birazcık iyi. En başa göre. İksirimiz bitti. Şimdi gidiyoruz. Şunları da yiyelim. Arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse devamı da gelecek bu videonun. Ama sizden beklemiyorum yirmi like. Çünkü hiç atmıyorsunuz. Ama arkadaşlar siz yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir hız yaptı. Aa, yemeklere bak. Hayır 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 öleceğim. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ölebilirdim orada, beni sıkıştıracaklardı. Arkadaşlar ben buradan çıkma çıkmam lazım. Tamam, çıktım. Aa, biri bana çarptı arkadaşlar. Çünkü you killed the worm yazıyor. Şimdi şunu da öldür öldüremedim. Hadi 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 hadi. Aa, mavi gülen yüzlü bir tane yılan dost. Aa, kral. Beni mi sarıyor? Beni sarabileceğin... Aa, adam öldürdü. Yemeye çalışıyorum. Hız yap, al yemeği. Tamam. Aa, arkadaşlar bu iksir neymiş? Bu da büyüteç arkadaşlar. Büyütüyor ekranı. Aa, kral burada. Kralı takip edelim. Şu taraftan gidiyor. Kafası o tarafta görünüyor. Bak arkadaşlar etrafında dolaşalım ki önüne kırıp öldürelim. Aa, altın. üç yüz on bir altınımız var. Şunu almam lazım. Aldım. Arkadaşlar bir tane arkadaş doğdu burada. Şimdi iksire ihtiyaç duymuyorum şu anlık. Biraz önce doğan arkadaş da bu.
Arkadaşlar kral öldü mü? Nerede? Ha burada. Kralın kafasını gördüm. Bu ikisi kardeş olabilir. Ha, kardeşini öldürdü. Niye bu kadar canisin? Kardeşini öldürdü arkadaşlar. Ben daha çok küçüğüm. Ah. Burada burada arkadaşlar. Arkadaşlar yanında hız yapsam ölür mü acaba? Arkadaşlar ölebilirdim. Ha burada. İçine giriyor hep arkadaşlar. O yüzden ölmekten koruyor kendini. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yirmi like. yirmi like de aslında çok az. Sizden beklemediğim için yirmi like dedim. Aha, burada. Beni mi sarıyorsun? Beni içine mi alıyorsun? Şöyle gidelim. Nefes alıyor arkadaşlar. Ben yılana bakarsanız gördüğünüz gibi dikkat edin, nefes alıyor. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bir tane iskeletli dost var, öldü. Maalesef şu anda kralı takipteyim, o yüzden onu almayacağım. Arkadaşlar bu arada on beş bin puan olduk. Beni sarmaya mı çalışıyorsun? Beni mi sarıyorsun? Ben de öyle düşünmüştüm. Arkadaşlar burada kafasını göremiyorum ama kafam mı koptu, ne oldu? Her yerde bu var. Ha döndü, dönüyor. Kafasına yaklaştım. Şimdi iksir böyle bir şey. Arkadaşlar burada başka birisi öldü. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar çok büyümüştük. Ma- mama yiyeceğim diye öldüm arkadaşlar. Ve bir tane daha